Türkiye'de Avrupa ülkeleriyle kıyasladığınızda sağlık okuryazarlığı dediğimiz kavram oldukça düşük. Toplumun ancak 1/3'ü sağlık okuryazarı. Sağlık okuryazarı derken hekime gittiği zaman kendi sağlık sorunlarını anlayabilmek ve verilen tedaviyi uygun bir şekilde uygulayabilmek ve gerekli soruları sağlık personeline sorabilmek ve sağlığını yönetebilmek anlamına geliyor. Maalesef bu bilgilendirme ve beceri toplumun ancak 1/3'ünde var. Sağlık haberciliği bu yüzden sağlığın bir hak olduğunu hatırlarsak insanlara merak ettikleri sağlıkla ilgili tüm gelişmeleri ve yenilikleri aktararak çok önemli bir hizmet sağlıyor. Sağlık bilincinin yükseltilmesinde sağlık habercilerinin, sağlık muhabirliğinin çok önemli bir rolü var. Aynı zamanda insanlar sorunlarını var olan bürokratik yapılar içerisinde genellikle çözemiyorlar. Eğer bu problem medyanın dikkatini çekerse birdenbire görünür hale geliyor. İşlemeyen sağlık bürokrasisi birdenbire işlemeye başlıyor ve insanların sağlık hakkına erişimi kolaylaşıyor. Türkiye'nin coğrafyasını düşündüğünüzde 80 milyon insanın aynı sağlık hizmetlerine erişemediğini biliyoruz. Erişim hakkı açısından da sıkıntılar var ama televizyonda izlenen bir haber, gazetede, dergide yapılan bir haber, internette ya da sosyal medyada ulaşılan bir haber, bir yenilik o kişinin o tedaviye ulaşması için yol gösterici oluyor. Bunların dışında sağlık politikaları herkesin hayatını çok yakından ilgilendiriyor. Alınan kararların neler getireceği, artıları ve eksilerinin neler olacağını insanlar genellikle sağlık habercilerinin haberleriyle öğreniyorlar. Bunların erken fark edilmesi, insanlara bu bilgilerin erken iletilmesi, itiraz edilmesi, yanlış görülen noktaların düzeltilmesi açısından da önemli bir katkı sunuyor. Sağlık haberciliği bu anlamda en önemli uzmanlık alanlarından birisi. Sağlık haberciliğine İletişim Fakültesi'nde okurken başlayan gazetecilerden biriyim. Biz görevimize başladığımızda meslekte alaylı diyebileceğimiz iletişim fakültelerinden mezun olmayan meslektaşlarımızın görev yaptığı bir dönemi tarif ediyoruz. O dönemde daha çok sağlığın beslenme, magazin ağırlıklı haberlerle medyada yer bulduğunu biliyoruz. İnsan hikayeleri, hasta hikayeleri, dramatik hikayeler <clears throat> bugün olduğu gibi o zaman da çok dikkat çekiyordu. Bilimsel haberlerin yansımasıyla ilgili yetersizlik vardı. Sağlıktaki, tıp alanındaki önemli gelişmelerin yeterince yansımadığı dönemdi. İstatistiklerin, bilimsel bilgilerin Yeterince yer almadığı bir dönem olarak hepimiz hatırlıyoruz. Şimdi bizim başladığımız dönemle bugünü kıyasladığımızda aradaki en önemli fark hız. Biz bir bilgiye erişim için daha fazla zaman harcıyorduk. Haberin 3-4 kaynaktan doğrulanması, istatistiklere erişebilmek zordu. Sağlık Bakanlığı daha savunmacı bir yaklaşımdaydı. Bilgileri paylaşma konusunda hiçbir bürokrat çok istekli değildi. Ben, Esra ve diğer kıymetli sağlık habercileri, biz kendi iyi ilişkilerimizle bilgiye erişim konusunda hepimiz ciddi bir mücadele verdik ve hepimiz başarılı olduk diye düşünüyorum. Geldiğimiz noktada hız habere erişim açısından çok önemli. Ama habere hızlı erişiyor olmamız haberin niteliğini maalesef artırmadı. Şimdi haberciler her alanda video, radyo, yazılı metin dahil olmak üzere istedikleri her yerde haberi yapabilir, bilgiyi toplayabilir ve medya kuruluşuyla paylaşabilir. Ama bu hızın içerisinde maalesef hızla doğru orantılı şekilde haberciliğin kalitesinin artmasıyla ilgili sorunlar olduğunu gözlüyoruz. Sağlık haberciliği açısından işin en anahtar noktalarından birisi politikasıdır. Sağlık haberciliğinin politikasıyla ilgili haberlerin yeterince yapılmadığına tanıklık ediyoruz. Çünkü sağlık bürokrasisi eleştiriler konusunda aşırı duyarlı davranabiliyor. O yüzden özellikle yine beslenme, sağlığın magazini diyebileceğimiz konuların ağırlıklı olduğu bir döneme denk geldik. Medyada gazetecilerin üçte birinin işsiz kaldığı bir süreci yaşadık. Nitelikli sağlık habercisi sayısı çok azaldı. Bu habercilerin sayısının azalması da medyadaki haberlerin çeşitliliğini ve görünürlüğünü etkiledi. Arada bir sağlık haberciliği açısından bir bildiğiniz gibi Covid dönemi oldu. Covid dönemi gündeme geldiği zaman sağlık habercilerin ne kadar kıymetli olduğu ve işsiz kalan gazetecilerin ne kadar yaptıkları işin önemli olduğu bir kez daha gündeme geldi. Sağlık habercileri o dönemde sayıları fazla olmadığı için yeterince etkin olamadılar ama medya Covid döneminde çok önemli hatalara da maalesef imza attı. Çünkü bilim insanlarının da yeni öğrendiği bir hastalığı medya onları takip ederek, bilimsel çalışmaları takip ederek ilerletmeye çalıştı. Bu anlamda sıkıntılar arttı. Kalite konusunda beklenen ilerlemeyi göremedik. Haberlerin çeşitliliği konusunda da Bu hıza bağlı olarak nitelikli bir artış maalesef olmadı ama bu alanda görev yapan hala çok kıymetli haberciler var. Yeni sağlık muhabirleri sayıları az da olsa var. Onlar nitelikli haberciliği tercih eden meslektaşlarımız kıdemli gazetecilerin desteğini istiyor. Bizler de bilgiyi paylaşma konusunda her zaman cömert davrandık. Çünkü bilgi paylaştıkça sizin emeğiniz de görünür hale geliyor. Çünkü Türkiye'nin sağlık bütçesinin, insan emeğinin en yoğun olduğu alanlardan birisi sağlık haberciliği. Ve neredeyse bir yıl önceki rakamlarla 600 milyon lira gibi harcamaların olduğu bir alandan söz ediyoruz. Emek yoğun, bütçesi yoğun ve umudun çok yoğun olduğu bir alan. Bu da sağlığı suistimale çok açık hale getiriyor. Sağlıkta eğer sağlık habercileri yetişmezse, genç meslektaşlarımız etik ilkelere uygun olarak habercilik yapmazlarsa siz birdenbire bir yurttaş olarak sadece özel hastanelerin reklamlarının yapıldığı, cihazların reklamlarının yapıldığı, faydası tartışmalı ilaçların pazarlandığı bir sürece evrilebilirsiniz ve rahatlıkla yanılma şansınız artar. O yüzden medyanın bu konuya daha fazla yatırım yapması gerekiyor. Bütün televizyon kanallarında sağlık programları olmalı. Gazetelerde, internet sitelerinde sağlıkla ilgili bölümlerin mutlaka uzman bir habercinin kontrolünde olması hem kamu yararı, yurttaş hakkı açısından hem de medya sonuçta ticari bir kuruluş, parasal açıdan çok avantajlı olacak. Bilginin kalitesi arttıkça, nitelik arttıkça habere erişim isteğinin de arttığını gösteren çok önemli çalışmalar var. Reyting, reklam ve tiraj kaygısı maalesef öncelikli. Bu programların hepsini sağlık habercileri yapmadığı için tercihler bu yönde gelişiyor. Sağlık habercisi eğer programı yapıyorsa, sponsorlu olsa bile kamu yararını koruyan, yurttaşın sağlık hakkına erişimini ya da umudunu haksız yere sömüren bir yaklaşıma engel olabilir. Sponsorluklar alanında çok çok nitelikli hekimlerin medyada görünür olmasına da maalesef engel oluyor. Biz sağlık haberciliğini yaparken her zaman hangi hastane olursa olsun hiç önemli değil, alanının en iyisine, bilimsel bilgiyi en iyi üretene ulaşmayı hedefledik. Sponsorluk ağırlıklı olduğu zaman Maalesef bu şansı yakalamak mümkün değil. O yüzden medyanın bu tutumunu gözden geçirmesinde yarar var. Çünkü sağlık hakkı zedeleniyor. Haksız kazançlar sağlanılıyor ama elde edilen yarar yurttaş açısından çok sıkıntılı. Medyanın ekranda güzel fizikli insanları tercih etmesi, yakışıklı doktorları, kadınları tercih ediyor olması bir kırılma yarattı. Bu kırılma ekranda görünürlüğü güzel olsa bile programlara duyulan güveni azalttı. Çünkü yurttaşın yararını koruyacak olan kişi sağlık habercisidir. Bir yanda sağlık personeli, sağlık kurumu var, bir yanda hasta var. Hakem pozisyonunda olan ve tüm bilgiyi yurttaşın yararına aktaracak olan gazetecinin rolü bu hikayenin içerisinde eksiltildi. Sonuçta bu magazin figürlerinin, özel hastanelerin yakışıklı kadın ve erkeklerinin medyada yer alıyor olması sağlık programlarının içini boşalttı. Çünkü önemli bir sağlık problemi olsa, enfeksiyon hastalıklar, salgın, ishal ya da işte Covid, bunların hiçbirinin ticari getirisi yok. Türkiye'nin en önemli meselesi haline estetik uygulamalar, beslenme, diyet, obezite ameliyatları gibi yaklaşımlar ön plana çıktı. Biz buna sağlıkta talebin kışkırtılması diye tarif ediyoruz bu durumu. Aşırı bir olmayan bir talep kışkırtıldı. Sosyal medyanın da etkisiyle estetik ameliyatlar, estetik ameliyat teknikleri, işte bugün ameliyat olun, 3 gün sonra normal hayatınıza dönebilirsiniz gibi gerçekçi olmayan yaklaşımlar ön plana çıktı. Sağlık turizminde bunlar ön plana çıktı. Bugün her gün televizyon kanalında estetik operasyonlar nedeniyle bir kişinin öldüğünü, obezite ameliyatlarından sonraki süreçte iyi bir medikal bakım sağlanamadığı için hastaların öldüğüne tanıklık ediyoruz. Kışkırtılmış talep nitelikli hekim ve hastanelerle örtüşmediği zaman bu malpraktis dediğimiz tıbbi hatalarla sonuçlanan bir durum. Yurttaş yararına olmadı. Sağlık haberciliğinin eksikliği çok görünür hale geldi. İstanbul Üniversitesi'nde aramızda sınıf farkıyla okuduk iletişim alanında.
O dönemde göz aşinalığı vardı. Birbirimizi orada mutlaka gördük. Daha sonra sağlık haberciliği yaparken Esra Tercüman Gazetesi'nde, ben Günaydın Gazetesi'nde görev yaparken tanıştık. Çok dinamik, hepimizin çok heyecanlı ve bu mesleği çok iyi yapmaya olan tutkumuzun büyüdüğü zamanlardı. İyi bir dayanışmayla yol aldık. Bu dönemler hem arkadaşlığımızın hem Eğitim ve Sağlık Muhabirleri Derneği'ni kurma sürecinin örtüştüğü dönemler. Güzel zamanlardı. Bu çalışmalar uzun yıllar hem arkadaşlık hem dernekteki ekip çalışmasıyla tüm sağlık habercileriyle birlikte çok keyifli bir şekilde gelişti. Esra için ilk söyleyebileceğim cümle herhalde Esra'nın çok çalışkan, heyecanlı, tuttuğunu koparan bir gazeteci olduğunu söyleyebilirim. Çok uzun zamandır bu alanda görev yapıyor ve hala kendi lokal medyasını oluşturması, genç insanlarla bu çalışmaları yürütüyor olması kıymetli. Sistemin kendi dinamiği içerisinde kalmayı tercih etmedi ve kendisine bir yol çizdi. Bu da örnek çalışmalardan birisi. Çünkü bu kadar emek verip sistem dışında kalan çok kıymetli sağlık habercileri oldu. Esra kendi yolunu başarıyla çizdi ve bu konuda da çalışmalarına devam ediyor. Umarım hep başarısı sürer. Biz Esra, ben ve diğer sağlık habercileri şunu yakaladık. Bu ülkenin bitmeyen bir kendi iç çekişmesi ve huzursuz bir gündemi var. Siyaset açısından söylüyorum. Çok uzun yıllardır böyle. Herkesin ekonomiyi, herkesin siyaseti çok önemsediği yıllarda biz basit bir ishal haberinin bile çok kıymetli olduğunu erken fark eden habercileriz. İnsanların hayatında iz bırakabilmek, dokunabilmek için sağlığın kıymetli olduğunu çok erken fark ettik. Esra da erken fark edenlerden. Bu alana tutkuyla bağlandı ve vazgeçmeden bu alandaki ihtiyaçları görerek ona uygun program, ona uygun kitap, ona uygun internet sitesi gibi alanlardaki eksiklikleri tamamlamak için çaba sarf etti ve sağlık aynı zamanda çok da dinamik bir alan. Hepimiz çok sayıda Sağlık Bakanı ile çalıştık ve birçok sağlıkta gelişmeye tanıklık ettik.
Siyasette ya da diğer alanlarda sağlıktaki kadar dinamik bir yaklaşımın olmadığını düşünüyorum. Mutlaka Esra'yı da bu gelişmelerin heyecanlandırdığını, o yüzden meslekteki tutkusunu sürdürdüğünü düşünüyorum. Eğitim ve Sağlık Muhabirleri Derneği'ni 1991 yılında İstanbul'da tüm medya kuruluşlarında görev yapan gazetecilerden üyelerin yer aldığı bir katılımla oluşturduk. Amacımız sağlık sektörüyle yurttaş arasında köprü olabilmek ve sağlığın elit dilini, anlaşılmaz dilini yurttaşlara anlaşılır hale getirebilmekti. Başarılı da olduk. İç eğitimlerimizi yaptık. Kongrelerin, sağlıkta yapılan tıp kongreleri eskiden medya kuruluşlarına dönük basın toplantısı bile yapmazlardı. Biz başkanlık yaptığım dönemde İstanbul Tabip Odası, Türk Tabipleri Birliği, Eczacılar Odası, Diş Hekimleri Birliği başta olmak üzere tüm meslek örgütleriyle bağlantı kurduk. Gazetecilere dönük eğitim içi toplantılar düzenledik. Bu toplantılar sayesinde yeni sağlık habercileri yetişti. Sağlık habercileri bilgilerini güncelledi. Türkiye'nin gündemindeki çok önemli konuları yurttaşa da erişimini sağladık ve gazetecilerin bilgiye erişimini güncel kılmayı başardık. Bu önemli bir kamu yararıydı. Bu işi yaparken hiçbir ilaç firmasının ya da bir özel sağlık kuruluşunun bizim derneğimizin faaliyetleriyle ilgili olarak amaç dışı bir yaklaşımına da izin vermedik. Yaptığımız iş kadar mesafelerimizi korumamız, kendi etik ilkelerimize uygun davranmamız da aynı derecede önemliydi. O zaman özel sağlık sektörü, kamu sağlık sektörü algıladı ki bu alanda uzman olan habercilerin haberciliğine saygı göstermeleri, onlardan gelen sorulara, taleplere yanıt vermeleri gerektiğini öğrendiler. Bunların hem kendi yararlarına hem de kamu yararına olduğunu Eğitim ve Sağlık Muhabirleri Derneği'ndeki çok kıymetli sağlık habercileri sayesinde insanlar fark edebildi. Meslek yaşamımdaki hepimiz adına, tüm sağlık habercileri adına en çok övündüğümüz alanlardan birisi Eğitim ve Sağlık Muhabirleri Derneği. Sağlık haberciliğinin akademik birikimini aslında bizim o dönemde yaptığımız dernekte Esra'nın da içinde olduğu tüm sağlık habercileriyle birlikte yaptığımız ekip çalışması oluşturdu. İlk kez sağlık bilinci ve medya başlığı altında Doktorları, ilaç sektörünü, hastaneleri, kamu kurumunu, üniversiteleri bir araya getiren 4 önemli toplantı yaptık. 3-4 gün süren bu toplantılarda sayıları 100'e yakın insanı bir araya getirdik sağlık habercileriyle birlikte. Sağlık habercilerinin hassasiyetlerini anlattık. Neleri haber yapıp neleri haber yapamayacağımızı ifade ettik. İlaç sektöründe ve özel sağlık kuruluşlarının medyaya haber olsun diye direttiği alanlardaki problemleri onlara anlattık. Karşılıklı bir etkileşim oldu. Etik ilkeler çerçevesinde herkesin kendi sınırında kalması gerektiğini altını çizdik. Biz bu mesleğe başladığımızda sağlık habercilerinin sayısı 30 civarındaydı. Sayının 60'a 70'e çıktığı zamanlar oldu. Ama şu anda benim gibi, Esra gibi alanında kıdemli sağlık habercilerinin sayısı ne kadar derseniz bu sayının 20'yi zor bulduğunu düşünüyorum. Ama özel medya kuruluşlarında, ajanslarda, ülke çapında sağlıkla ilgilenen insan sayısının 100'ü aşmayacağı görüşündeyim. Yaptığımız çalışmalarda da gördüğümüz kadarıyla. Bakanlıkların medya listesinde birçok gazeteci var ama sırf sağlıkla uğraşan insan sayısı az. O gazeteciler aynı zamanda istihbarat servislerinde başka alanlarda da habercilik yapıyor. Ülke çapında 100 gibi bir rakam çok az. O yüzden en az bu kadar sayının İstanbul'da olması gerekiyor. Medyanın yeni virüslerin de kapıda salgın yapmak istediğini öngörerek, bunlar önemli başlıklar olduğunu düşünerek örnek veriyorum. Sağlık haberciliğinin sayısının artması ve her medya kuruluşunda en az bir hatta iki sağlık habercinin istihdam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir kıdemli haberci, bir genç yetiştirilmek üzere en az iki kişinin istihdam edilmesi gerekiyor. Çünkü Covid döneminde insanlar kendilerini yanıltan kurumlara karşı güvenlerini kaybettiler. İstikrarlı bilgi veren kuruluşlara olan, güvenilir bilgi veren kuruluşlara olan talep ise arttı. Genç haberciler için çok tercih edilecek bir alan olduğunu düşünüyorum sağlık haberciliğinin. Tüm genç meslektaşlarıma bu alana ilgi duyuyorlarsa hasta hakkı, hekim hakkı, tıbbi hatalar, sağlıktaki gelişmeler, sağlıktaki politikalar, Güncel olacak hastalıklar, sağlığın geleceğiyle ilgili, politikası ile ilgili yeni başlıklara ilgi duyuyorlarsa bu alanda uzmanlaşmalarını öneriyorum. Çünkü artık bizim alanımız çok genişledi. Medyanın inanılmaz sayıda alt başlığı var. Uzmanlaşarak fark yaratabileceklerini düşünüyorum. Etik ilkelerden ayrılmadan özel ya da kamu alanındaki haber kaynakları ya da kuruluşlarının yönetimine girmeden sadece toplumdaki en zayıf halka olan yurttaş yararına habercilik yaptıklarını unutmadan yol almalarını öneriyorum. Çünkü arzu ederseniz bu iş 5 yıldızlı otellerde, Sağlık Bakanlığı koridorlarında, özel hastane koridorlarında devam eder gider. Ama bu sağlık haberciliği olmaz. Biz toplumdaki en zayıf halka olan yurttaş yararı için bu haberciliği yapıyoruz. Bunu unutmamaya tüm habercilerin ihtiyacı var.